doksan dokuz Marmara depreminden sonra e, sahada sağlık personelimizin e, afet durumlarında bazı eksikliklerin olduğu tespit edildi. Bunun üzerine e, Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin üç yılında U M K E e, kuruldu. U M K E yani Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi e, son yirmi bir yıl içinde e, kendini çok ciddi manada geliştirdi. E, bunu e, yakın zamanda yaşadığımız e, Maraş depreminde de e, tespit ettik. E, bu zaman zarfında e, uluslararası ve ulusal birçok e, afete, afette e, sağlık ekibi olarak e, afette bulundular ve görev yaptılar. E, biz bu yirmi bir yıllık süreçte U M K E e, kendini çok ciddi manada e, gerçek, çok ciddi manada pozitif anlamda e, geliştirdi. E, Sağlık Bakanlığımız e, U M K E araçlarının e, yol dışında da e, kullanımı çok sık olduğu için burada kendimizi e, geliştirme adına Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından bir eğitim e, organizasyonu planlandı. E, arazi araçlarının yol dışı, yol dışı sürüş teknikleri eğitimi. E, bunun ilki Antalya'da planlandı. İkincisi bugün Samsun'da Vezirköprü ilçemizde yapılıyor. E, Trans Anatolia ekibi ve eğitmenler tarafından e, bu eğitim planlanıyor. iki ve sekiz Haziran'da Samsun Vezirköprü ilçesinde yapılacak bu eğitime toplam yüz kişilik bir ekip artı yirmi altı tane U M K E aracı ve on yedi ilden katılım gerçekleştirilmekte olup eğitimlerimiz teorik ve pratik olarak iki gruba ayrılmakta. Teorik eğitimlerimiz yarım gün sürmekte olup Vezirköprü Devlet Hastanesi'nde yapılmakta. Bir günde pratik eğitimimiz işte bu Vezirköprü İncesu mevkiinde profesyonel ekipler tarafından yapılmaktadır.
Eski bir off-road rally sporcusuyum. on dört yıldır bu tür şartlarda araba kullanıyorum ve eğitim veriyorum. Şimdi bildiğiniz gibi Ulusal Medical Kurtarma Ekibi belki ülkemizin en önemli ekiplerinden biri. Ee, çok uzak noktalarda, zorlu ulaşılan noktalarda can kurtarıyorlar. Altlarındaki araçlar e, arazide ilerlemek için her türlü teşkilata sahip. Biz bu araçların kapasitelerini ve arazide e, araç kullanmanın tekniklerini onlara, ileri sürüş tekniklerini onlara gösteriyoruz burada.
Burası Ulusal Offroad Şampiyonası'nın yapıldığı, TOSFED'in onay verdiği güzel bir parkur. Ee, Biz de ufak tefek değişikliklerle bunu eğitime kazandırdık. Şu an e, su geçişlerimiz var, dik inişlerimiz var, rampa çıkışlarımız var. En sonda bugün gün sonu vinçleme tekniklerini gösterip günü bitireceğiz.
dört çarpı dört sürüş tekniği ile alakalı eğitim için geldik buraya. Ee, eğitim profesyonellerinden e, gerekli bilgileri aldık. Bugün de teorik olarak e, canlı canlı yaşayacağız. Güzel bir eğitim.
Daha önce kullanmış olduğumuz bir araç, sürekli kullandığımız bir araç ama e, bu kadar e, özelliklerini bilmiyorduk. Gayet zevkli bir eğitim, güzel bir eğitim.
E, çamura giriyorsunuz, yüksek tepelerden iniyorsunuz.
Evet, e, yani e, aslında UMKE e, amaç olarak da zorlu şartlardaki e, vakalara ulaşmak amacıyla kurulmuş bir e, sağlık profesyonellerinden kurulmuş gönüllülük esasına dayalı bir birim. E, biz de zaten zorlu şartlarda insanlara müdahale etme e, gereğinde bulunuyoruz. Ondan dolayı böyle e, daha önce hani gidemeyeceğimiz, buradan çıkamaz dediğimiz yerleri aslında çok kolay olduğunu, çok daha e, basit olduğunu öğrenmiş olduk.
Normalde hepimiz ambulans araç kullanıyoruz ama e, işte hocalarımızın e, desteğiyle işin püf noktalarını işte parkurda, dağda nasıl kullanacağımızı öğreniyoruz. Yani e, bu kurs e, çok şey kattı bize. Normal araç kullanma gibi değil kesinlikle. Yani e, ufak dokunuşlar e, kaza yapmanızı engelliyor. Yani çok verimli bir eğitim. E, işte araçlarımızın özelliklerini tanıyoruz. Bilmediğimiz özelliklerini e, şey yapıyorlar, öğretiyorlar hocalarımız.
Niye Galatasaray'a gelmiyor bunlar? Yok, bunlar turu bitirenler herhalde. Turu bitirenler.
Dereköy ilçesinde hazırlanan zorlu eğitim parkuru on yedi ilden gelen U K personelleri.
Alo.